Selamünaleyküm arkadaşlar. Evet, dünkü videonun devamı. Cennete düştük desem yeri var. <laughs> Yani dünyanın cenneti diyelim. Böyle eskici pazarın içinde antik çadırdayım. Çadırdayız. Seyretmeyenler için. Evet. Harika. Gerçekten Boşnak kardeşimizin şeyindeyiz. Ştantındayım. Hmm. Evet. Bakalım neler var. Ay şu güzelmiş ya. Hoş. Gerçekten güzel. Kütükleri şeyleri. Hangi biri kötü ki ya? Hepsi güzel. Hmm, takım. Bu ne marka? Rosenthal'ın mı bu? Ne ister bundan? Evet. Sade güzel bir takım ama. Gerçekten. Evet. Düsseldorf'ta arkadaşlar. Yani buraya biz yarım saatte geldik. Düsseldorf zaten Köln'ün bitişik sayılır. <coughs> Evet. Şöyle bir dolaşalım. Evet. Hmm. Antika meraklıları, tablolar. Tabii bu Köln'deki bizim gittiğimiz eskici pazarından bayağı bir pahalı çünkü gördüğünüz gibi düzenli ve gerçek antikalar, halılar, kilimler, kilim bile var. Şu bizim kilim değil mi ya? Yok, bizim motifler değil onlar.
Güzel. Bu arada ben bizimkileri arıyorum arkadaşlar, neredeler diye. Ay, müthiş. Ben onları bulayım. Evet. Sevgili ablam geliniyle istişare yapıyor. <laughs> Türkiye'den. Aa. E fazla pahalı değil, iki yüz elli euro.
Evet, ilginç olan. Bu şey bütün yani.
Gerçekten. Ay ne kadar güzel ya.
Hmm.
Bayıldım. Bu ne kadar fiyatı? iki yüz elli euro. Hiçbir şey değil abla.
iki yüz elli lira.
Gerçekten değil.
Ama şey ama yani böyle bir bu şey değil.
Güzel.
Eski bir şey değil yani.
Ama vardır.
Hangisi?
Aa, ist das, äh, Entschuldigung,
Hangisi? E nerede ondan yok ki burada?
sechziger oder siebziger Jahre, ne? Diese.
Diese ja, fünfziger Jahre.
fünfziger? Abla ellili yıllarmış.
Ha?
bin dokuz yüz ellili yılların şeyi, mobilyasıymış şu.
bin dokuz yüz ellili yılların mobilyası.
Sordum. Attı mı atmadı mı bilmiyor. Bir de anlıyormuş.
Ne?
Yani pek elliye benzemiyor.
Porselen ne? Ha şu, şu, aa evet. Şimdi gördüm bak. Bak diyorum ya sana.
Ay bunlar ne kadar bilmiş ya.
Ay ablam.
Saat de çok güzel ya.
Nilgün ne yapayım sen? Ha? Bak bu da var. Şu ne kadar? iki yüz elli euro.
Ama çok güzel. Bayıldım.
Hmm. Şunlar.
Sen buraya iyi yüklü bir parayla gel.
Yok. Bu ne kadar açı?
Bunu fiyatı yok galiba.
Dur bakalım. Düşer müşer de dur.
Aa, Entschuldigung.
Şöyle koy.
Was kostet? Machen Sie einen guten Preis.
Welche?
Abajur.
fünfzig Euro.
fünfzig. Ich gebe dreißig.
Ja, nehmen Sie dreißig.
Yok.
otuz, elli dedi, otuzu alırım dedim. İstiyor musun?
Nilgün her şey. <laughs> Nilgün.
Tamam alıyoruz hadi, bedavaysa al.
Ben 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 almıyorum.
Alıyor mu?
Yok ben almıyorum.
Adamla pazarlık ettim ya.
Ben almıyorum canım.
elli dedi, otuza veririm dedim. Keşke yirmi deseydim.
İyi hadi.
Alacak mı?
Yok.
Ben senin için pazarlık yaptım.
Ne diyor? Al mı diyor?
Bedava diyor.
Ee,
otuz euro.
Lazım mı?
Nilgün, sen buraya bir bavul dolusu parayla gel en iyisi.
dokuz yüz lira diyor. He.
<laughs> Diyormuş.
Şey, Nil, dur bakayım. Nilgün.
Şey, yani baksana ipek halı yani.
Gerçekten güzel halılar ya. İpek halı.
E fiyatı da vardı burada ya.
Pahalı değil halılar.
Değil değil, hayır. Ha, bunda yok. Ha, değil pahalı.
Vardır da bu açılmış bakılmış herhalde. Yani aşağı yukarı aynıdır bu ama güzel kız, bunu soralım.
Ama büyük ama. Bu büyük.
Bir soralım bunu.
Ha, sor bakalım.
İster misin? Ben olsam senin yerinde alırım bunu.
Ha, çok güzel.
Alacaksan böyle bir şey al.
Evet.
Ama bu tabii bak bu yüz seksen euro. Bu daha büyüktür.
Tabii.
Bunlar ufak yolluk gibi.
Hadi bakalım.
Bakayım şuralara.
Ayşe nerede?
Evet arkadaşlar, şu karşıdaki vitrinlerin güzelliğine. Pirinç miymiş o? Hmm. Ay, hepsi güzel hepsi. Hmm. Piyano mu bu? Yok kasa. Çekmeceli. Evet, yine güzel bir stand. Ama tek tek. Ben geçen hafta şunu almadığıma pişmanım ama bu hafta alırım inşallah.
Ne?
Bak şu takımını veriyordu bana otuz euroya.
Ama o sattı onu. Biz gittik sonra. eBay'de sattı onu kadın.
Pazardaki kadın.
Hı hı.
Nereden?
eBay'de gitti, gittik oraya onu almaya. Bir can götürdü beni. Bak dedi Hatice almadı.
Aa,
Gitti kadın dedi satıldı dedi eBay'de.
ya.
Vermedi.
E yine alırım ben. Her zaman var. Daha bunların şeyini yeni yeni öğreniyoruz. Hangisi kıymetli, hangisi değil. Şey diyesi. Nilgün. Evet. Ay. Porselenler de güzel ha. Mi acaba? Yok, marka değil. Evet, böyle sıra sıra.
Hmm. Güzel. Okey. Evet, benim sevdiğim.
Onu takmış kafayı, al onu.
Ama onlar çok güzel. Ama bu biraz kalın ya.
He, o ince porselen değil onlar.
Ama kalın şimdi moda.
Hmm. Baktın mı ne olduğunu?
Baktım ama şey değil. Yani bunlar galiba Rusticana. Ay, o bu galiba bunun şeyi bok olmuyor bildiğim kadarıyla.
Hmm.
Veya değişik değişik. Her markanın var. Hadi devam. Çok şey olduk. Bu pazar abla gez gez bitmez yani. Tabakları görüyor musun? Aa.
Hatice onları sor bakalım ne kadar duvara asma.
Yazıyor mu?
on iki euro.
Hmm.
Neymiş? Bir şey.
Şeyde e, Nifes pazarında onlar ucuzdur. Aha benim takım. Ama az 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 toplayacaksın ama.
Tam tak. Ha, bir sor.
Ayşeciğim ortaya gelmişsin, nasıl geçek?
Allah Allah.
Uy ay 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 ay. Hmm. Hepsi mi? Entschuldigung. Was kostet diese Teil? Alles?
Alles?
Ah.
Ja, alles, was da steht, mindestens hundert Euro.
hundert?
Da können Sie alles mitnehmen, was da steht. Aber hundert müssen Sie zahlen.
Mhm. Okay.
Hangi takım o?
Ne kadar?
Ben onu, onu tamamlayacağım. yüz euro diyor onlara. Çok pahalı.
Evet.
Evet. Ne, ne marka?
Bileri bokun.
Çok o azıcık parçası var.
Ben bundan alacağım işte. Bu, bunu takım yapacağım.
Ha, evet. Evet.
Hmm.
Çok güzel. Ama bu eskiç pazarlarında yani oluyor. Burası pahalı. Evet, bunu takım yapacağım. Hmm.
Kahvaltı tabağı.
İngiliz porseleni bunlar. Yazıyor. Bak.
Ha,
Hepsi var mı içinde?
var.
Ee,
Belli zaten.
Ama hepsi var derken e, üç, üç tane e, şey var.
England.
ne?
Pasta tabağı.
Hayır.
Aa bak bunun orijinali buymuş İngiliz porseleninin. Gördün mü?
Hmm. Üç tane var. Çok az ya.
Devamı da şu mu? Yok o değişik.
Pasta tabağı az. Fincanı üç, dört, beş, altı. Bir de şeyi var.
Hmm. Aha bu da şey Japon.
O
Çin porseleni.
Fincanlar tam.
değişik fincanlar ama. O değişik. Onlar üçü değişik, üçü
Hayır.
Hmm.
değişik. Evet Ayşe.
Hayır. Ha, değişik model. Değişik.
Arkadaşlar hepsi yani o kadar güzel ki.
Sapları. He.
Ama güzel yani.
Evet, çok güzel.
Sor bakalım Hatice.
Hatice.
Onu soralım. Entschuldigung. Und Englische
Das Englische, kostet alleine auch
achtzig Euro alles. Okay. E, seksen euro diyor. Hiçbir şey değil.
Ama biraz pazarlık et.
elli.
Yaparım. Almak istiyorsan yaparım.
Alayım mı abla?
Valla çok güzel Ayşe. Ne, ne kahvaltı takımı, çayın şeyi,
Yok, şey böyle kahve.
kahve işte.
Aa, ich kann fünfzig. fünfzig Euro. Geht, geht.
Da steht mindestens sechs.
altmış diyor en fazla.
elli.
He?
elli dedim. Aa, yani artık.
Yani altmışlıkta eder.
Evet.
Ben onu satsam, Türkiye'ye götürsem satsam dünya
He.
Wow. <laughs>
Vallahi.
Aa, açılıyor mu bu?
yok.
Yok, adam açacak galiba.
Bunların hepsi İngiliz.
Yok, açılıyor. Ne yani kilitle altmış euroluk şeyi kilitleyecek mi adam? Evet. Güzel. Ben olsam alırım. Çok güzel değil mi abla?
Sen şey elliye ver.
Pasta tabağı fazla yok galiba.
Ta- tabaklar üç tane.
Zaten o alttaki de
Dört.
He, dört.
değişik.
Dört, dört.
Hayır, alttaki değişik.
Değişik.
Kenarları bir bakayım ona.
He. Bir dakika.
Hatice dikkat et, bak kırarsan lampa.
Ya altın mı bu? Ha bak şu herhalde e,
Ay kayıyor Hatice. Aman kayıyor bize de.
çorba. Tabii. Ülke karıştırma elini.
Kayıyor.
Ha o mu?
Ha, şekilleri biraz değişik gibi ama aynı. Bir bak bakalım. Bunu Ayşe beğendi. Gerçekten güzel İngiliz porseleni.
Ha, aynı, aynı mı?
Yani aynı da bu bak e, şura şey beyazı fazla da o
Aynı. Ha.
Olsun.
onun deposu. Bu da yoksa ucuza satılmaz.
Dur bir güle güle göstereyim.
He.
<laughs> Bilir kişi.
Hemen. Dört, bir kişi.
Şu altı tane olaymış.
Ama fünfzig Euro ist gut.
Altı tane olmuyor abla onlar. Hayır.
fünfzig Euro ist gut. Machen wir. Doch, doch. fünfzig.
Hatice abla, abla koy onları
He.
Ne?
oraya. Arayayım bir günü.
Dur dur elimize gösterelim.
Göstereyim.
Alıcı çıktık ya da. He.
Hmm.
He, tamam.
Çok güzel. Ha, bunlar tabaklar.
Hı. Aynısı değil.
Değil.
Bu daha güzel.
He, bakalım.
Ee, bir kostet ya.
He. Tamam.
Moment, muss fragen, die zwei Stück.
Aha.
Hı?
Bir tane. Bunlar şey.
Onları çekiyorlar. Piyasadaki fiyatına mı bakıyorlar?
Çok eski ve çok.
Hmm. Öyle yapıyorlarsa doğru bir şey değil.
Bak bu çok çok güzel.
Evet. Ona göre fiyat söylüyorlar. Evet.
Ha, o kadın şey burası da ona ait. Bunların hepsi şey e, gümüş değil, gümüş yapılmış yani.
Ha. Ee, kaplama.
Gümüş kaplama.
Hmm. Ha, biz buna sorduk değil mi? Evet.
Sadece gümüş
Gene bu uygun veriyor. Gel. Hmm, gümüşler.
Onları
Aa, kaşık bile satıyor kullanılmış. Kaçıncı yüzyıllar bunlar? Hmm. Baksana. Evet. Güzel. Hmm. Aynı takım galiba. Hmm.
Kristaller. Çok güzel. Evet arkadaşlar. Antikten dışarıya çıktık. Süs olarak güzel bak. Yani çiçek ekmek için değil de. Gel şimdi de buraya bakalım bak.
Sen o kadar güzel şey derdin çiçek ektin de.
Ha,
Ne koysaydın onu eve.
alırım yine.
Ha.
Ben onları çok uygun aldım. Hmm. Evet. Şuraya bakalım. Bak burada da tabaklar var, gelin.
yirmi yedi euro. Hiç güzel yok.
Yok, o maviyi sevmedim. Ay, resmen kış gelmiş, üşüdüm.
Yok ben hiç üşümüyorum.
Yani o yok, üşümek değil de yani onun sertliği var. Ee,
Paket için şeyler.
hmm, hangisi?
Servis şeyleri. Var mı böyle şeyiniz?
Vallahi abla hiç kullanmadan atmışımdır. Vardır da. Vardı. <laughs> Elinle al koy, buradaki usul. <laughs> Gösteriş yok burada. Sade hayat. Bak bunları demişti, böyle alıyorsun. Bunları duvara asıyormuş.
He, var onun mutfağı.
Ha, onları şey. Evet. Mesela bir, bir euro tanesi. Abla. Ne alırsan bir
Alayım mı?
Şey burada bir euro.
euro.
Ha.
Bak bakalım ne alırsan bir euro diyor. Güzel bir şey de yok yani.
Güzel bir şey yok ki.
Şu tabaklara ne dersin iki tane?
Ama ikisi ayrı. Yo, aynı. Güzel.
Yani ne yapacak bunlar?
Hem de Almanca yazıyor.
Mı?
Alayım bunu.
Başka yok mu?
Yok bunlar şey.
Ne?
Ama bunların şeyi güzel. Şu
Ha.
Çerçevesi mi?
çerçevesi güzel. Onunki güzel değil yani.
Yok, güzel onunki daha.
Ya yarın Lipes'ten alır daha uyguna, bırak onu.
Nächsten Leben. Ja, eben.
Entschuldigung.
Ja.
Was kostet?
Hier diese alte Waschschüssel.
Hm.
fünfzig Euro. Das ist ganz alt, ne?
Ne kadar?
hundert Jahre, ist original alt.
Ich weiß.
Ist nicht kaputt.
O, o var ya şey, el yıkama, el ayak yıkama şeyi.
Hı hı.
Aa,
Evet. Ah, zu viel. Güzel ama elli euro diyor.
kaç?
elli. Çok fazla.
Biz alıp nereye koyacağız artık?
Hayır, ona çiçek ekiyorsun ama gerek yok.
He?
Hayır.
Çiçek ekeceğim onu alıp.
Ekiliyor yani.
E tabii ne, el ayak yıkama şeyi.
E, yüz yıllık.
Yüz yıllık mıymış?
Die waren
He.
Evet.
früher mal hoch gehandelt, früher auf dem Trödelmarkt.
Ya.
Vor zwanzig Jahren wäre die schon lange weg und für mehr.
Hı hı.
Die wurden früher mit hundert Mark, zweihundert Mark gehandelt, aber heute hat keiner mehr dafür die Kultur.
Hı. Ne ya ya? elli euro çok fazla. Ich kann nur zwanzig Euro geben.
Nee, das ist zu wenig.
Okay.
Da dekoriere ich die weiter.
Hı hı. yirmi euro bile fazla. Ben on euroya aldım ama böyle güzel değildi. Sen onu getir götür, bir kere de satamazsın. Baktınız mı buna? Güzel bu.
He, güzel evet, el boyaması bak.
Hı hı. Dur bakayım sorayım. Entschuldigung, was kostet?
Und das ist dazu ist zuständig. Ich weiß nicht, wo der Mann ist. Das ist nicht meine Sache hier sind Sie.
Ah, okay.
Wenn nur hier auf, hier auf dem Tisch.
Ah ja, da, die andere. Hmm.
Ne?
Onun değilmiş burası.
Hı. Şu kadın mı?
Die Mann ist, ah, ben. Was kostet?
Genau.
Zehn? on euro diyor.
Hmm.
Okay, danke. Eskici beni arıyor. <laughs>
Seni mi diyor?
Hmm.
Taksın sana.
Al sana kazan.
İstemem. O da fazla. Şu güzel bak. Onda güzel şey olabilir. <clears throat> Entschuldigung. Was kostet diese?
Was ist das? Ein Moment.
Aa, bu çok adi.
Teneke ya.
Teneke.
Efendim?
Ne kadar bu tenekeymiş ya.
on beş euro.
Aa, teşekkürler.
Valla teneke deyip geçme ona.
<laughs>
<laughs> Antika yerine geçiyor.
Ama ben böyle daha şey zannettim biliyor musun? Böyle fes.
Bakır gibi zannet.
Şöyle şunun gibi. Bir elime aldım ki teneke biraz eğrilmiş.
Ay şu şemsiye.
<laughs>
Bir
Değil.
Oldu. Teşekkürler. Evet arkadaşlar, hemen yanında Lidl vardı. Girelim, bir ekmek alalım, bir şeyler alalım. Evet. Valla kahvaltı etmeden evden çıkınca ne alalım? Tatlılara bakma. Burada aslında simit her şey oluyor. Gel bu tarafa. Yani pide bile var. Bu ne? Güzel. Pide değilmiş o, başka bir şey. Aa, simitler burada. Şu.
Ich habe Brot, aber dürfen Sie nicht schneiden.
Okey. Aslında şu güzel. Biraz tatlı gibi. Şundan alalım. Yeter.
Koy torba çıkarsın. Torba al. Bak eldiven var ama.
Ben takamayacağım. Al abla. Evet, başka yok. Yeter değil mi?
Yeter.
Evet arkadaşlar. Bunları da böyle yiyelim. Arabaya koyalım. Bugünkü videomuz böyle. Yarın görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.